Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Türkiyeliler Erdoğan'ı protesto etti. Kassel, Türkiye'de anayasa değişikliği referandumunda mühürsüz oyların geçerli sayılması dün oylarının akıbetine sahip çıkan Kassel'deki seçmenler tarafından protesto edildi. Katılımcılar sevgi doluydular, öfkeliydiler, özgürlükçüydüler ve coşkuluydular. İnsanlar sevgi, nefret, özgürlük, hırs, adalet gibi tutkularla harekete geçiyor. Doğru veya yanlış bulduğu için değil. Protesto gösterisinde konuşan Sol Parti milletvekili Mariana Schott, Türkiye'deki referandum sonuçlarına Alman hükümetinin kabulcü yaklaşımından utanç duyduğunu belirterek nefretini ifade etti. Adalet, özgürlük tutkusu, haksızlığa karşı duyulan nefretin yarattığı öfkeyle harekete geçen katılımcılar ise
Bugün de buradayız. Seçimler geçeli aşağı yukarı 2 hafta mı oldu? 2 hafta oldu. Türkiye'de seçim esnasında yapılan büyük bir haksızlık var. Resmen adamlar 2,5-3 milyon oyu çaldılar. Oylarımızın arkasında durmak için buradayım. Yani Türkiye'de evet kazanmadı, hayır kazanmıştır. Büyük bir çoğunlukla hem de Avrupa kamuoyunda bu olanları teşhir etmek için buradayız.
Oyumuzun arkasında olduğumuzu ilerisi için.
Hayır dedim. Oyların, hayırların yeterince olduğunu düşünüyorum. Haksızlık yapılıyor. Haksızlığı engellemek için buradayız.
Oyuma sahip çıkmak için buradayım tabii ki. Ayrıca bu getirilmek istenen yeni düzen değişikliğinin ya da tek adam sistemine karşı olduğum için de buradayım. YSK'nın yaptığı bu mühürsüz oyları geçerli saymasına çok kızdığım için buradayım. Bundan sonra oy kullanmaya gidecek insanların içinde kafasında çok büyük soru işaretleri oldu. Bu uygulama kesinlikle yanlış ve bu hatadan dönülmesi gerektiğine inandığım için buradayım.
Bugün mü?
Ich möchte euch auch aufmerksam machen auf diese Geschichte mit den Familienpatenschaften, die ich eine sehr, sehr spannende Angelegenheit finde bei den Menschen vor Ort, die dort in Not leben, der nicht mehr geholfen werden kann.
Oylarımıza sahip çıkmak için buradayız. Faşizme karşı buradayız. Diktatörlüğe karşı buradayız. Cumhuriyeti desteklemek için buradayız.
coşku doluydular. Gösteri sırasında ve sonrasında halay çektiler. Üniversite kütüphanesi Kassel'de 2 yıl sonra yeniden hizmete girdi. Kütüphanenin birinci ve ikinci katlarında ziyaretçiler rahatlatıcı bir atmosferde mola verebiliyor. Bakım çalışmalarından yaklaşık 2 yıl sonra Kassel Üniversitesi'nin kütüphanesi Salı günü yeniden hizmet vermeye başladı. Böylece 3 parçalı tesisin ilk etabı tamamlanmış oldu. Modern cam cumbasıyla 73 dilli kütüphaneye günde 2000 ile 3000 kişi giriş çıkış yapıyor. Bakım sırasında yangın güvenliği iyileştirildi, tavanlar izole edildi, halılar yenilendi. Böylece gürültü yutularak sakin bir çalışma atmosferi oluşturuldu.
Bakım sonrası akustiği değişen kütüphaneyi kullananlar bunun tadını çıkaracak. Kütüphane artık sadece kitap alınabilen ve okunabilen bir yer değil, özellikle tek başına veya grup halinde öğrenmenin adresi olacak şekilde düzenlendi. Birçok öğrencinin severek kullanacağı oturma gruplarının yerleştirildiği birinci ve ikinci kattaki salonlar oturma odası atmosferinde okuma ve öğrenme imkanı sunuyor. Üçüncü ve son parça 2019 yazında tamamlanacak. Sahte çorba, hileli şarap ve bayat sardalye yeniden paketlenerek piyasaya sürüldü. Europol ve Interpol tarafından düzenlenen baskınlarda 230 milyon euro değerindeki hileli gıda maddelerine el konuldu. 2016-2017 Mart ayında yaklaşık 10 bin ton ve 26 milyon litre gıda maddesine polis, gümrük ve gıda maddeleri daireleri tarafından el konuldu. Politik magazin programı Frontal 21'e ulaştırılan belgelere göre 21'i Avrupa Birliği ülkesi olmak üzere 61 ülkede kontrol yapıldı. Almanya'da deklare edilmemiş fıstık sahtekarlığı yapıldı. Soruşturma ekipleri deklare edilmemiş Türkiye, İtalya ve Gürcistan'dan ithal edilen fındık, fıstık, badem gibi ürünlerin izini sürdü ve 1300 kilo ucuz fındıkla karıştırılmış kavrulmuş fındık ele geçirildi. Bu karışım alerjisi olan kişiler için hayati tehlike rizikosu oluşturuyor. Şampanya, havyar, kahve, çay ve maden sularında da sahtekarlıklar yapıldı. İtalyan yetkililer 32 bin şişe sahte maden suyunu el koyarken, Danimarka'da ise birçok zeytinyağı çeşidine lampant denilen ucuz ve asit seviyesi yüksek yağ karıştırıldığı tespit edildi. Ankara'dan Trump'ın Ermeni açıklamasına tepki. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın 1915 Ermeni olaylarını 20. yüzyılın en kötü kitlesel mezalimlerinden biri olarak tanımlamasına Türkiye tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın 1915 olayları hakkında 24 Nisan 2017 günü yaptığı yazılı açıklamadaki yanlış bilgi ve tanımlamaların bazı radikal Ermeni çevrelerinin yıllar içinde bu ülkede propaganda metotlarıyla oluşturdukları bilgi kirliliğinden kaynaklandığı düşünülmektedir denildi. 24 Nisan yaklaşırken Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nden 80'i aşkın üye Trump'a ortak mektup göndererek 1915 olaylarını soykırım olarak tanımlamasını istemişti. Mektupta geçmişteki Cumhuriyetçi bakanlardan Reagan'ın 1981'de soykırım ifadesini kullandığı belirtilerek Trump'tan da aynı yolu izlemesi talep edilmişti. Açıklamasında soykırım ifadesini kullanmayan Trump, 1915 yılının başında Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında 1,5 milyon Ermeni yerlerinden edildi, katledildi ve ölüme doğru yürüdü demişti. Eski Başkan Barack Obama, başkan seçilmeden önce 1915 olaylarını soykırım olarak tanıyacağı vaadinde bulunmuş ancak iktidarda kaldığı 8 yıl içerisinde bu vaadi yerine getirmemişti.
Halkı zehirlemeye devam izni. Alman hükümeti Brüksel'in VW'nin yaptığı sahtekarlık sonrası yeni araba modellerinin gelecekte Avrupalı kontrolcüler tarafından incelenmesi planını reddetti. Avrupa Birliği Komisyonu milyonlarca defa yapılan sağlığı, çevreyi ve insanların yaşamını tehdit eden sahtekarlığın engellenmesi için endüstri kontrollerinin sertleştirilmesini istemişti. Çıkar çatışmalarını engellemek için TÜV gibi kontrol hizmetleri ücretinin doğrudan üretici firmadan alınması yerine devlet tarafından ödenecek ücret sistemine geçilmesi önerildi. Alman hükümeti ise bu öneriyi reddetti. Alman hükümeti bundan başka yüksek egzoz gazı değerleri için yüksek para cezaları alınmasına da karşı çıktı. Brüksel böylesi durumlarda 30 bin euroya kadar para cezası ve modelin piyasadan çekilmesini talep etmişti. VW'nin sahtekarlık olayında Avrupa'daki kontroller başarısız olmasıyla eleştirilmişti. Buna rağmen halkın çıkarlarını korumak için yemin eden Almanya ve diğer üye ülkelerdeki politikacılar bağımsız kontrollere karşı çıkarak vatandaşın, çevrenin sağlığını tehlikeye atan sanayiciyi koruyucu politikalarından vazgeçmek istemiyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız. Şşt modundan kurtulup dinlediğin haberi düşünüp kendi fikrini oluşturabilmen ve beraber olduğun kişilerle tartışabilmen için.